İnsanda en mühim ve esaslı bir his, hiss-i havftır. Dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkakları gemlendiriyorlar.
Korku çok kötü bir şey ya. Evet, korku lazım yani. Korku Allah boşa yaratmamış. İnsan hayatını muhafaza etmek için, haşeratından, tehlikelisinden, şundan bundan kendini muhafaza etmek için Allah'ın verdiği bir his lazım yani. Lazım da olmayacak şeylerden korkmamak lazım ya. Olmayacak şeylerden korkmamak lazım. Veya maslahat var, yapılması lazım. Olacaktan da korkmamak lazım yani. Yani bir iman yolunda, İslam yolunda, bir şey yolunda bir şey lazım geliyor. Korkarsan yapmayacaksın. Değil mi ya? Oradaki o korku cebanettir, meskenettir, berbatlıktır, pisliktir. Yani neticede elbette belki bir ifaden olacak, bir mahkemen olacak, bir, bir olacak yani bundan. Yani neyi bedava yemişsin sen? Yemeği bile yerken bilmem kaç dakika, kaç dakika ağzında çiğniyorsun yani. Çiğneyerek yutuyorsun. Onun bile bir zahmeti var ya. Yemek yerken bile bir zahmeti var yani. Bu korku damarı hakikaten bu kör rejiminin yerleşmesine sebep olmuştur. Müslümanlar azami derecede korkuyorlar. Korkulmayacak şeyden korkuyor. Ömründe bir tek defa beş dakika karakola gidip ifade vermek korkusundan ne dinini bırakıyor, ne imanını bırakıyor, ne İslam'ını bırakıyor. Hiçbir şey bırakmıyor. Yoksa bu rejim bu kadar kolay yerleşmezdi. Geldiler herkesin evindeki kızı çocuğunu alıp götürdüler. Adam direnç göstermedi yani. Hemen kızımı nereye götürüyorsun? Okutmuyorum. Götürdü köy enstitülerine bilmem ne. Buradan tek gitti, oradan kucağında çocukla döndü. Korku damarı. Korku damarı. Eğer milletten tepki olsa bu kadar elini kolunu sallaya sallaya bu rejim yerleşmezdi yani. Hiç tepki yok. Hiç tepki yok. Benim dört tane bacım var. Hepsi okuma çağındaydı o zaman. İki günün biri karakola çağırıyorlar babamı. Kızlarını alıp götüreceğiz, okutacağız. Dört beş böyle olunca karakola gelince o karakol komutanına diyor ki beni bu yaştan sonra evlat katili yapmayın. Evlat katili olursam ondan sonra önüme gelen kim varsa onu da öldürürüm.
Kızlarımı size vermiyorum. O oldu diyordu. Bir daha ne kapımı çaldılar, ne iş yerine geldiler. O kadar. Yani biraz cesaret göstermek lazım geliyor. Böyle on tane, yirmi tane Elazığ'da direnç gösteren olsaydı herhalde bu kadar pespayelik olmazdı yani. Elazığ'da çarşafsız tek kadın yoktu. Tek. Bulamazdın. Benim gördüğüm, ilkokulda, sanat okulunda gördüğüm Elazığ'da çarşafsız kadın yoktu. Şimdi çarşaflı kadınları öcü diye çocuklar taşa tutuyor. Direnç yok. Direnç yok. Korkuyor. Korkulmayacak şeyden de korkuyor. Yani nihayette bir polis gelecek, kapıyı dövecek. Sen niye böyle ettin? E ettim. Keyfimin kahyası mısın? Diyemiyor yani. Diyemiyor. Bu rejim onun için böyle yerleşti. Yoksa öyle kolay kolay yerleşmezdi. Evet. Korku çok kötü bir şey. Dehşetli bir fren yapıyor. Dehşet. Ne din bırakıyor, ne iman bırakıyor. Hiçbir şey bırakmıyor insanlara.
İnsanda en mühim ve esaslı bir his, hiss-i havftır. Dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkakları gemlendiriyorlar. Ehl-i dünyanın hafiyeleri ve ehli dalaletin propagandacıları avamın ve bilhassa ulemanın bu damarından çok istifade ediyorlar, korkutuyorlar, evhamlarını tahrik ediyorlar. Şimdi diyorum, ey kardeşlerim, İngiliz gibi cebbar bir hükümetin istila ettiği bir zamanda bu tarzda matbaa lisanıyla onlara mukabele etmek tehlike yüzde yüz iken hıfz-ı Kur'an'ı bana kafi geldiği halde size de yüzde bir ihtimal ile ehemmiyetsiz zalimlerin elinden gelen zararlara karşı elbet, elbette yüz derece daha kafidir.
O zaman İngiliz karar çıkarttı. Allende miydi neydi oranın İngiliz komutanı? Kör, göz, gözünün biri kör. Say, Üstad Bediüzzaman için Said Nursi nerede göl, görülse öldürülecek. Yakalama yok.
Nerede görülse öldürülecek. Öyle karar çıkarttı İngiliz. Görülmüş şey değil yani. Ama hafız-ı ilahi kafi geliyor. Üstad da öyle saklanan bir adam değildi. Evet.
Ey kardeşlerim, İngiliz gibi cebbar bir hükümetin istila ettiği bir zamanda bu tarzda matbaa lisanıyla onlara mukabele etmek tehlike yüzde yüz iken hıfz-ı Kur'ani bana kafi geldiği halde size de yüzde bir ihtimal ile ehemmiyetsiz zalimlerin elinden gelen zararlara karşı elbette yüz derece daha kafidir.
Şükürler olsun. Aczmendiler bu meseleyi tahkiki olarak tatbik ettiler. Korkmadılar. Korkmadılar. Hatta o derece ki genel kurmayda toplantı oluyor. Bu kadar pervasız olmak mümkün değil. Acaba bunların arkasında hangi kuvvet var diye toplantı yapıyorlar. Allah'a şükürler olsun Aczmendilerin devirdiği rejimin macerası böyle oldu. Devirdiler. Korkmadılar, yürüdüler üstüne. Ve nihayet Allah'ın izniyle bugünkü vaziyet meydana geldi. Gelecek, daha da gelecek. Aczmendilerin işi bitmedi. Aczmendi'nin işi bitmedi daha.